Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Buğra Mutfak'tan yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün yine çılgın bir tarif deneyeceğiz. Geçen bölümde harika bir şey yapmıştık. Bütün cipsleri gidip karıştırıp rondoya koyup içmiştik. Niye böyle bir işsizlik yaptık? Hala bunu düşünüyorum arkadaşlar. O videonun etkisi hala <laughs> midemde devam ediyor. Cips yiyemiyorum uzun zamandan beri. Bu videoları çekme amacım aslında bunlardan uzaklaşmak. <laughs> Bugün çikolatalardan uzaklaşacağız. Marketteki tüm çikolataları topladık ve bunlardan birlikte ne yapacağız biliyor musunuz millet? Bunlardan birlikte dondurma yapacağız. Yani bir değişik bir şey olacak ama bunları aldıktan sonra şöyle bir şey öğrendim. Meğersem bu aldığım çikolataların hepsi dondurma olmuyormuş. Sadece bitterle mi ne yapılıyormuş? Biz de deneyeceğiz yani. Olacak mı olmayacak mı ona bakacağız sizlerle birlikte. Daha fazla bu tarz değişik video gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E bugün iki çeşit yapacağız. Bir tanesi kremayla yapılıyormuş. Bunu buradan bütün YouTuber'lara selam gönderiyorum. Hepinizin videosunu izledim. Onlardan <laughs> örnek alarak yapıyorum. Bir kremalı yapacağız. Bir de sadece çikolatalardan yapacağız. Bir de daha değişik bir şey de yapacağız. Yani böyle hem kalıp aldım. Kalıpları aldım internetten. Bunları bulamadım Trabzon'da. İnternetten aldım. Hem de buradan şu dondurma külahlarına yani şeylerine yapacağız. Yani değişik dondurmalar yapacağız. Çünkü burada farklı farklı şeyler aldım bunları süslemek için. Bunlardan yapacağız. İlk olarak isterseniz kremayı buraya dökeceğiz. Sonra bunu çalıştıracağız. Kremalar çikolataları karıştırarak yapacağız. Bunu YouTube'da izledik. Böyle bir şey yapabilirmişiz. Lütfen bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zili açın kesinlikle. Daha fazla böyle daha değişik bir şeyler istiyorsanız yaparım yani hiç sorun değil. Bakın bu arada bugün kendi mutfağımda değilim. Niye biliyor musunuz? Bu videolardan sonra mutfağı toplaması çok zor oluyor. Ben de annemin eline indim. Dedim hani kirletiriz annem sonra <laughs> temizler diye. Bizim mutfak çok pis kalıyor. Sonra iki üç kilo öyle kalıyor. Onun yerine dedim ki annem mutfağı daha iyi. Ha, kısık ateşte yapıyorduk galiba. Aynen. Kısık ateşte bu gençler biraz ee, böyle bir şey olacak işte, ne bileyim, videoda öyle bir şey diyorlardı. Bunu kısık ateşte açtık. Onun dışında biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bunun içine koyacağımız çikolataları şimdiden hazırlayalım ki hazırda dursun. Ülker çikolata almışım böyle Hindistan cevizli. Oğlum inşallah kıvamı tutar. Bir de yorumlarda şey görüyorum. Acaba bunlar ne kadar tuttu falan filan. Hadi tahmin edin. Doğru bulana kalp atacağım yorumuna. Yani ki ne kadar tuttuğunu bilene şey yapacağım. Şunları şimdi şunun içinde toplayayım. Mesela Karamio çok severim. Aşırı derecede severim. Ki ama bunlardan olmayacak büyük ihtimal ama niye ben böyle bir şey yapıyorum hala farkında değilim. Hepsini koymuyorum çünkü iki farklı çeşit dediğim gibi dondurma yapacağımız için hepsini kullanmamam gerek. Burada Nestle'nin çikolatasını almışız. Bayağı bir çikolata aldık yani. Aldık değil mi? Marketten yoktu değil mi? Yani bulabildiğimizin hepsini aldık arkadaşlar. Şunlara da bayılıyorum. Bu arada kettle'da neden su kaynıyor derseniz şimdi bir de farklı yöntemden yapacağız. İnsan çikolata krizine tutan çikolatalardan bir tanesi. İçi hep kakaolu olduğu için sütlü kakaolu. Şunu da yarısını şu şekilde atalım bunun içine. Ve bu arada o sırada buna da bakalım. Kısık ateşli olduğu için şu an bir şey olmaz. Birazdan bunların içine bu çikolataları atacağız arkadaşlar. Çikolataları attıktan sonra değişik bir karışım oluyor. Damak. Kimse yemez damağı. Ama benim en çok umutlu olduğum şey şurada e, şeyleri kullanarak yapacağımız çok güzel olacak. Az önce dolabı açtım ya, onlar güzel olacak. Yine Nestle'den var, kakaolu varmış. İnşallah kıvamı da tutar diyorum. Bu arada ben bitteri hiç sevmiyorum. Gidip bitterli nasıl aldıysak şu an ona şaşırdım. Normalde bitter çikolata yiyemem. Yani sevmem, hiç sevmem. Yiyenleri de anlayamıyorum. Niye insan acılı çikolata sever ki?
Tabii herkesin zevki farklı ama ama bilemiyorum yani. Şimdi milkalardan koyacağız gençler. Ya bunlar kettle'ın yanında kaldığı için tabii biraz eridiler doğal olarak. Kremamız tadına vardı. Şimdi bunu böyle bildiğiniz bunun içine dökeceğim. Kremayla karışık olacak. Bunu altını yakmadan bu arada şey yapıyoruz. Eriteceğiz. Bakın altı yanmıyor çünkü bunun kendi ısısıyla birlikte bunlar birazdan burası kapkara olacak. Şimdi biraz bunu ben bir karıştırayım arkadaşlar. Gençler görüyor musunuz ne kadar güzel kakaolu bir şekilde oldu. Şimdi bunu ben kalıplara dökmeyeceğim. Hani farz edin ki dışarıda yiyormuş gibi böyle güzel değişik bir dondurma yapmak istiyorum. Onun için şunu şöyle direkt şunun içine dökeceğim. Aslında tam da bunluk oldu. Biraz pudinge benzemedi mi? Tam bir bildiğiniz puding gibi oldu böyle baktığınız zaman. Şimdi o kadar şey aldık. Böyle bonibonlar aldık. Ben dedim ki bunları süsleyebiliriz bence. Çok da güzel olur süslesek. Çocukken ne yerdik şu bonibonları şöyle açıp kafayı diklemek güzel oluyordu. Şöyle tabii bonibonlar biraz içe çekiyor ama ardından biskolatalarımız var. Biskolatalardan üstüne böyle süs yapabiliriz. Aslında şey alabilirdik ya. Böyle parçacıklar oluyordu ya. Şey parçacıkları, çikolata parçacıkları, renkli renkli şeyler. Var mı evinde? Varsa ver. Ee, annem arkada, onu şimdi size göstermeyeceğim. Ona ben başka bir video fikrim var. Orada göstereceğim. Bakın bunları da böyle süs olarak bence koyabiliriz. Güzel olmuyor mu? Bence çok güzel. Bakayım başka daha. Aa, burada ozmolarımız var. Bunlar da olabilir. Eminem şekerlerinden de koyalım hadi. Tamam. Yani bence böyle çok değişik ve güzel bir görüntüye bana sorarsanız sahip oldu. Ama tadı nasıl olacak dondurunca? O zaman göreceğiz. Ver. Ha böyle mi? Şey, böyle şey. Şunlardan varmış gençler. Pasta süsü. Böyle değişik bir şey yaptık. Tadı nasıl oldu merak ediyorum. Şimdi bunu buzluğa gönderme zamanı. Gençler buradaki buzluk dolu olduğu için bunları burada tutacağız. Bizim evde devam edeceğiz zaten, bunları göstereceğiz. Birkaç saat evde durması gerekiyor. Şimdi sıcak suyla birlikte yapacağız. Bu değişik bir formül. Suyun buharıyla bunları eriteceğiz. Bunu biraz fazla yapacağız çünkü bu kalıpların içini dolduracağım. Bu karamıyor galiba şu an döktüğüm. Az önce açtıklarımdan döküyorum. Bitteri döküyorum böyle komple. Aslında hiç sevmiyorum bitteri ama niye döküyorum hala bilmiyorum. Geçen de demiştim ya ben size cips videosuna tamamını izlediyseniz. O cips benim çok hoşuma gidiyor. En çok sevdiğim cips. Daha yiyebiliyor muyum o cipsi? Cevap versene. Kamerayla cevap ver. Arkamdakiler görmüyor seni. Yiyemiyorum gençler. Yani en çok sevdiğim cips artık en nefret ettiğim cips durumuna geldi. Ama güzel oldu. Uzun bir süre cips yemedim. O hala cipsler bu arada duruyor çoğu evde. Şunları da şöyle dökelim. Şu şekilde döküyorum. Başka neyimiz var? Açmadığımız burada varmış. Bakın fıstıklı ee, bir tat kontrol yapmamız gerekiyor.
Mükemmel. Belki bugün son çikolata yiyişimdir. Bu dondurmadan sonra da yiyemeyeceğim için tadı aklımda güzel kalsın. Şimdi Godiva'ları koyacağım. Bir yıl başında bana hediye gelmişti oradan çikolata. Bayağı güzel çikolatadır. Galiba bu da bitterli ve kalp şekilde. Bunları da atıyorum hepsinin içine. Ardından yine bir Godiva koyuyoruz. Bunlar cips videosu gibi artmayacak kanka. Kusura bakma, bunları evde yiyemeyeceğiz. Diğerlerini evde bitiremedik. Cipslerin çoğu duruyor. Ama bunlar bitti gibi. Hatta Oreo'lu da varmış. Milka Oreo. Bu arada ben çok güzel bir Magnum yapma videosu çektim. Belki onu yayınlarım Magnum Store'da. Max T V'de zaten yayınlanacak o video. Orada kendime bir dondurma yaptım. Yani Magnum Store'a gittiyseniz oradaki üç çeşit seçme hakkınız var. üç çeşitten kendinize dondurma yapıyorsunuz. Ben orada günübirlik çalıştığım için video için kendime bir Magnum yapmışım. Oradaki bütün parçaları koydum. Ne var ne yoksa. Ya böyle var ya, koyduğunuz kutunun ağzına kadar benim şeydi, böyle parçacıklarla <laughs> doluydu. Krize girmiştim. Aa, burada daha açmadığımız çikolata varmış. Antep fıstıklı varmış, onu da koyalım. Şunun yarısını koysak işimizi görür gibime geliyor. Dur, kağıt düştü içine. <laughs> Kağıtlı çikolata. Tamam, bence bu kadar yeter. Yani bayağı bir fazla oldu. Ha, şurada tadelle olmaz galiba. Olur mu veya? Deneyelim ya. Zaten biz olmaması için yapıyoruz. Bence bu kadar yeter. Şimdi çikolatayı şuradan alacağız. Bu tencereye alıyoruz. Bakın burada çok güzel bir formül var. Bunu da YouTube'dan sevgili yemek kanallarından gördüğüm kadarıyla yapıyorum. Sıcak suyu ben önceden kaynattım. Kaynattığım için şimdi ben bu sıcak suyu şöyle dökeceğim. Sıcak suyu böyle döküyoruz. Döktükten sonra şimdi burada şöyle bir püf nokta varmış. Bütün kanallar aynısını dedi. Bunu böyle bunun üstüne koyacağız ya. Suyla temas etmemesi gerekiyor. Haşlarmış. Benimki eriyor mu? Bak nasıl kontrol edeceğim biliyor musun? Şöyle döktüm ya. Altına alacağım. Ama buharı var. Yok, etmiyor. Tamam. Şimdi bunu çalıştıracağız bu fırını. Ay, ocağı. Tamam. Şimdi gençler suyun buharıyla birlikte bunlar eriyecek. Ama ben bence abarttığımı şu an düşünüyorum. Yani inşallah erir. Yani biraz bekleyeceğiz. Gençler çok katı olduğu için, çok fazla çikolata döktüğüm için biraz süt eklemek istiyorum ki e, sıvılaşsın diye. Bence bu kadar süt yeterlidir. Bildiğiniz olmaz yani. Bu sefer de çok mu fazla süt döktüm anlayamadım ki arkadaş. Hiç elimin <laughs> ayarı yok. Cips videosunda da bir su döktük sonra çekti ama bu da çeker gibime geliyor ya. Çeker. Çekmezse çikolata çok, yine dökeriz içine çikolata. Ya babam da mı dondurmacıydı arkadaş, anlayamıyorum ki. Babamın mesleğini hala çözemedik ama. Gençler bu oldu. Bunun altını kapatacağım şimdi, şöyle kalsın. Biz de bunun içine e, annem böyle burçak verdi. Eti burçak şunu yap dedi. İçine bisküvi parçaları koy dedi. Bunun içine dökecekmişiz. Hani daha güzel olsun diye. Tamam. Toz haline getirdik. Şimdi bunu Bunu annem temizleyecek, o yüzden sorun yok. Böyle bunun içine döküyorum. Hepsini dökmeyeyim bence. Anladım. Fazla da zarar oluyormuş yani. Aslında bu bildiğin hani çikolata şey gibi oldu be. Pasta süsü. Pastanın üzerine krema <laughs> gibi oldu yaptığımız ama. Bakalım nasıl dondurma olacak bundan. Şunu şöyle bir karıştırayım. Hepsi bir karışsın. Bence mükemmel oldu. Gençler şimdi bunları kalıplarımıza dökmeye geldi sıra. Yani ana dondurmayı yapıyoruz. E, bence çok güzel oldu böyle. Yani adı üstünde yani bu bugraak Mutfakta, yani normal dondurma olmayacak tabii ki de. Kendimize özel bir şey yapacağız. Ee, <laughs> aksa güzel olacak ama iki saat sonra. Ben e, çok güzel olursa tarifini sevgili Max'a, İrem ve İpek Hanım'a buradan sesleniyorum. Ee, sonra Magnum'dan Gizem Hanım'a sesleniyorum. Tarifini sizlere verebilirim yani çok isterseniz anlaşabiliriz her türlü şekilde. Şöyle koyuyorum. Şimdi şuradan şunları alayım. Bu kadar fazla varken yani bunları da bunun içine doldurabilirim gibime geliyor. Hepsini alıyorum. Bence değişik bir şey oldu. Şimdi en çok sevdiğim kısma geldi sıra, süsleme kısmı. Bakın burada petitolar <laughs> almıştım. Ama bunu çökertir eritir bence koymuyor. Bence kötü bir düşünceydi, tamam kabul ediyorum. Ama e, albeni tanelerden var. Böyle bunlardan üstüne atabilirim. Tabii inşallah bunlar da içine düşüp erimezse direkt bunları buzluğa koymam gerek. Böyle albeni tanemli yapabiliriz. Bence çok güzel, mükemmel hatta. Üstüne pasta süsü. Annemin sonuçta, biz almadık. Dök hepsini bitir. <laughs> Bir de e, yeniden biskolatalarımızdan koyarız. Böyle bol çikolatalı bir dondurma yaptık. Şöyle süslemeli. Bence mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Tabii ki de bonibon. Bonibonsuz olur mu? Olmaz. Lan bunların içinden artık bu kadar az mı çıkıyor? Eskiden hiç böyle değildi. Başka koyacak bir şey kaldı mı? Ha, Eminem şekerlerinden var. Tamam. Bol zengin bir dondurma yaptık arkadaş. Daha ne olsun, daha koyacak. Gençler şu böğürtleni almıştım da az önce tadına baktım. Yemin ederim ben burada güzel dondurma yapmak istiyorum. Onunla olmuyor. <laughs> Yani şimdi yaptıklarımızı şöyle gösteriyorum size. Bir bunu yaptık. İki bunları yaptık. Bir de en başından bir tane yapmıştık. O da burada. O da bu şekilde. Farklı farklı dondurma. Evet bak bu erimeye başlamış. Şimdi bunları e, bizim eve çıkalım. Dolaba buzluğa koyalım. iki üç saat sonra devam edelim. Tabii siz bunu fış diye geçip göreceksiniz. Evet arkadaşlar, hayatta bir şey başardığım için bunu kutluyoruz şimdi sizlerle birlikte. İki gün aradan sonra şimdi bunların tatlarına bakacağız. Bunları da internetten almıştım. Bak buna şeymiş, kısmetmiş. Şimdi sizlerle birlikte bunların tadına bakacağız da oğlum sönsene artık. Sön de bir bakalım artık tadına.
Yalnız bunlar güzelmiş kanka. Bizim Doğan'ı korkutabilirdik bununla. <laughs> Hadi artık sön, artık sön, artık sön. Evet, söndüğüne göre. Arkadaşlar bu... <laughs> Allah korktum burası. Gençler bu şeyli yaptığımızda, kremalı yaptığımızda, ilk yaptığımızda şimdi onu deneyeceğim. E, biraz çökük gibi gözüküyor çünkü bunlar çok donmuştu. Biz de çıkardık, bir saat neredeyse dışarıda kaldılar. Hani çözülsünler diye. Şöyle bakalım gerçek bir dondurma gibi oldu mu yoksa pudingli mi oldu anlayacağız. Bayağı büyük bir şekilde deneyeceğim. Daha yeni yemek yedim, üstünüze afiyet. Tatlı niyetine götürüyorum. Bakalım. Hmm, hmm, hmm. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Ama çok yoğun çikolata tadı. Yani böyle sanki Nutella'nın içine düşmüşsünüz de ekstra Nutella varmış gibi olmuş, yemin ederim. Ama bitter tadı hiç gelmiyor. Mesela bu çok güzel. Bu çok hoşuma gitti. Şimdi sırada kreması olan var. Yani sadece çikolatadan yaptınız. Ben size bir şey diyeyim mi? Bunda krema olduğu halde bu böyleyse ben buna kesin bayılırım, yemin ederim. Bunun üstünde çok şeker var. Onun bu alınmıyor la. Ha şöyle. Bir de ben Eminem şekerlerini inşallah doğru telaffuz ediyordum. Eminem, Eminem, Eminem diyeceğim. Eminem şekerlerini ben çok sevmiyorum çünkü çok şeyler. Oğlum bunu nasıl yiyeceğim? Böyle yiyorum. Hmm. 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 Yemin ederim şey pastası gibi olmuş. Şu pahalı olmasa her gün yaparım ama şu çikolataları ödediğim parayla bunu ayda iki ayda bir yaparsınız. Bildiğiniz mozaik pasta gibi olmuş. Oğlum efsane lan. Abartmıyorum size. Bence kreması daha güzel. Şimdi son olarak şunun tadına bakalım. Tabii çıkartabilirsem ha çıkıyor çok. Dur böyle bayağı. Hı. Hı. Oğlum dondurma gibi olmadılar tabii, farkındaysınız. Bunlar pek dondurma değil de pasta gibi oldular lan. Efsane. Abartmıyorum. İyi ki içine fıstık dövüp koymuşuz. Bak annem onu yaptırdı ya. Çok güzel oldu ya. Tam dondurma gibi yani. Biraz biz buzlukta çok çıkardık, dışarıda bekledik ama size bir şey diyeyim mi? İnanılmaz güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bundan önce bütün e, algida dondurmalarını rondodan geçirip içecek yaptım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bütün cipslerden de içecek yaptım. Onları da izleyebilirsiniz. Mutlaka izleyin. Şu yan taraftalar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bence çok güzel olmuş. Ellerime sağlık yani. Ama içine şey koymak ee, mükemmel ki şeydi. Hadi bay bay.